Alfa e, Elif güzel hepsi net çek. Ondan sonra
Tamam. Şöyle.
yavaş yavaş.
Tamam. Bir dakika duruyorum.
Hayır, durma yok. Şöyle yavaş yavaş.
Zekiye demek ki geçen telefonda e, çalmış ki o
Şöyle yüzler görünsün.
Telerici go telefon tamam dedi ha. Al telefon Nursel go geçen neri neri o go da.
<laughs>
Nursel go. Ama benim ev bu kadar.
Ev. Çente de düzeltmiş ki kayıp.
Va çente mi mi
Dedi Şener Şen abdest de ceketi de geç sen düzeltmiş ki ateşi var etti.
Ma gözüm hasta bacağımı heyecana cafar. Telefonum şarj halas.
Abdest şarj
Ama numaram aynı.
Tamam ama tegeriyem ama. Bir derken ben çağırıyorum. Tamam, telefon kapanıyor.